Carmen Kayakçılık katkılarıyla. on dokuz Aralık Pazar, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık üç. Acıgöl en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık üç. Avanos en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık altı. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık beş. Gülşehir en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık beş. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık eksi üç, en yüksek sıcaklık üç. Kozaklı en düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık bir. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi beş, en yüksek sıcaklık altı.